Lazer pointerlar maalesef çok önemli bizim için. Toplumda da çok bilinmeyen bir şey. Bize çok sık, yani yılda 2-3 tane çocuk lazer pointer'a bağlı retinada problemlerle geliyor. Lazer pointerlar lazerin şiddetine göre ve zamanı, gözün tutulumunun zamanına göre gözde hasar yapabiliyorlar. Özellikle retinada hasar yapıyorlar ve geri dönüşümsüz bir körlük ortaya çıkıyor. Lazer pointerlara bağlı gelişen hasarlarda da çok bir tedavi yapamıyoruz. Bundan dolayıdır ki özellikle okullarda lazer pointerlarla ilgili bence bir bilgilendirme yapılması gerekiyor. Görme problemleri çocukların akademik olarak başarılarını da olumsuz yönde etkiler. Bu çocuklar daha çok işte dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi değerlendirilebiliyor. Tek göz görmeyen çocuklarda bile okul başarısını maalesef etkileyebiliyor. Burada aslında öğretmenler çok kısa testlerle bir yer gözü kapatıp okulda çocukları muayene edebilirler. Ama mutlaka 6 yaş öncesi her çocuğun göz hekimine başvurması gerekiyor. 3 aylıkken ilk önce göz hekimine gelmek gerekiyor. Sonra yılda bir de herhangi bir problem olmasa dahi göz hekimini görmesi gerekir. Çünkü refraksiyon kusurları sonradan da gelişebiliyor. 7 yaştan sonra da göz tembelliğinin çok bir tedavisi yok maalesef. Travmaya maruz kalan çocuklar ilk önce tabii ki göz hekiminin görmesi gerekiyor. Ama bu maruziyet işte bir kimyasal yanık gibi ya da farklı bir deterjan gibi bir şeye maruz kaldığında bol suyla yıkamak gerekiyor. Ondan sonra göz hekimine gelmesi gerekiyor. Ama travmaya maruz kaldıysa gözü kapatıp göz hekimine başvurmaları gerekir.